Aktarlardakiler hepsi kötü demiyoruz.
Evet.
Burada müşteriler, hastalar güven bağı kurdukları kimselerden almaları lazım. İşini iyi yapan da olur, o yapmayan da olur.
Evet.
Önem veren de olur, vermeyen de olur. Burada önemli olan güven. Zaten bakın.
Sağlık Bakanlığı'nın veya İl Sağlık Müdürlüğü'nün bu konuda veya Tarım Köy İşleri Bakanlığı daha çok herhalde ilgileniyor.
Şimdi oldu. Şimdi yok hayır. Şimdi kanun çıktı. Geçen sene çıktı ve bir süre verildi.
Evet.
Bu senenin Kasım ayından itibaren öyle sanıyorum ki farmasötik şekil almış kapsül, tablet, şurup gibi ürünler aktarlarda satılamayacak.
Evet.
Bunlar eczanede satılabilecek.
Evet.
Belki de bir bakıma Avrupa'daki örneklere kıyaslayacak olursak geç kalındı. Bir de Avrupa'da şöyle bir sistem var. Örneğin Almanya'da. İki tane liste oluşturmuş bilim insanları. Komisyonlar kurulmuş. Komisyonlarda doktorlar, eczacılar, toksikologlar, farmakologlar, hatta aktarlar. Komisyon kurulmuş.
Evet.
İki liste yapmışlar. Demişler ki bir rote liste, bir droge liste. Ne demek bu? Bir, herkesin kullanabileceği, insanların yüzyıllardır, bin yıllardır kullana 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 kesinlikle hiçbir yan etkisi olmadığı bilinen bitkiler. Mesela zencefil.
Evet.
Şimdi siz diyemezsiniz ki zencefil illa eczanede satılacak. Zencefil ya. Eczanede her yerde satılabilir.
Markette bile satılabilen bir şey. Evet.
Keten tohumu. Yok efendim bu eczanede olmaz. Ama bazı bitkiler var ki bunların kullanımlarında
Kapsüle edilmiş bitkiler var hocam.
belirli bir bilgi, belirli bir tabii bilgi birikimi lazım.
Bildiğiniz ilaç gibi tabletlerde etiketlenmiş. Evet.
Bir bilgi birikimi lazım. Sonra kontroller açısından Sağlık Bakanlığı'na devredilmesi çok çok olumlu. Neden? Biz birçok
Denetlenmesi de daha kolay olacaktır hocam.
tabii biraz daha iş ciddiyet kazanacak.
Yani yetkili ruhsat sahibi
Neden?
olan yerlerde satılması.
Çünkü bakıyorsun dışında deve dikeni tohum ekstresi yazıyor. İçinden başka bir şey çıkıyor.
Değil mi? Evet.
Yani Sağlık Bakanlığı'na bunu kimse bilemez. Analiz mesela biz bazı örnekleri analiz yaptırdık. Meyan kökü ekstresi yazıyor üzerinde.
Evet.
İçinde maltodekstrin çıkıyor. Yani dolgu maddesi.
Evet.
Bu açıdan
Enteresan şeyler var. Ki sağlık müdürlükleri gerçekten bu konuda çok ciddi çalışıyorlar. Ben bunu biliyorum. Ben gözlükçü olduğum için biliyorum.
evet. Hı.
Eczacı arkadaşlarımdan çok iyi biliyorum. Bizim denetlenmemiz ve eczanelerin denetlenmesi çok sıkı ve gerçekten düzenli bir şekilde yapılıyor.
Düzenli oluyor. Çok sıkı oluyor. Biz de bundan memnunuz zaten.
Baştan savma asla bir durum söz konusu değil.
Hayır, hayır, hayır. Kesinlikle değil.
Devletin bütün, hatta bazen zaman zaman arkadaşlar arasında da konuşuyoruz bunu. Devletin bütün organları bu şekilde çalışsa gerçekten Türkiye bir yerden bir yere çok daha hızlı gelişecek.
Bu açıdan Sağlık Bakanlığı'nı tebrik etmek gerekiyor.
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
Bu konunun da tabii bir kısmının en azından kapsüle edilmiş, etiketlenmiş, ilaç haline getirilmiş otların eczanelerde satışının yasal olarak düzenlenmesi inanılmaz güzel bir devrim niteliğinde güzel bir karar.
Evet. Bence de.
Buradan katkısı olan tüm <coughs> yetkililere teşekkür ediyoruz. Hocam sorular bir hayli var. Yine hocam bir soru daha var. Geçen programlarda bu soruların birçoğunu aslında yanıtlamıştık ama hocam programı kaçıranlar oluyor, duyamayanlar oluyor ve tekrar tekrar soruyorlar. İyi çalışmalar diyor yine bir izleyicimiz. Benim kabızlıkla ilgili çok büyük problemim var. Bu rahatsızlığım Ramazan ayında daha da artmaya başladı. Evde doğal ilaçlar denedim fakat bir çözüm olmadı. Ayrıca ilaçlara karşı, sentetik ilaçlara karşı aşırı alerjim var. Ne yapmam gerekiyor?
Şimdi kabızlık önemli bir sorun.
Evet, aslında toplumumuzda çok sık olan da kimsenin pek dile getirmediği bir konu.
Tabii önemsemediği
Önemsemediği veya dile getirmekten çekindiği bir konu.
çekinme de var, tabii önemsememe de var.
Evet.
Çinliler sağlık kolonda başlar derler. Kolon, yani kalın bağırsaklar bizim sindirim ve boşaltım sistemimizin son durağıdır.
Evet.
Yani orada boşaltım olmazsa o dışkılar gereğinden fazla kolondan durduğu zaman onlar zehir olarak vücudumuza geri dönüyor ve bütün organlarımızı zehirliyor.
Evet. Evet.
O yüzden sağlık kolonda başlar diyor Çinliler.
Evet.
Bu boşaltım meselesi çok önemli. Bizim günde bir defa def'i hacete gitmemiz gerekiyor. Günde bir kez.
Evet.
Bazen iki de olabilir. Bunu sık sık gitmek de iyi değil. Çünkü orada da sindirimde bir problem var. Hani günde 5 kere tuvalete gitmek iyi değildir mesela. Neden? Çünkü yediğiniz besinler yaramaz size.
İdrar konusunda mı hocam yoksa diğer bir konu?
Yo yo. Büyük abdest konusunda o da iyi değil.
Büyük abdest konusunda. Evet hocam.
Çünkü besinler size yaramadığını gösterir. Bunun tersi de iyi değil. Yani 2 güne bir, 3 güne bir, 5 güne bir.
Hiç gitmemek, 2 güne bir, 3 güne bir.
Mesela bazı hastalar geliyor eczaneme. Basur hastası. Ben soruyorum, kabız mısın? Yok değilim diyor. Kaç güne bir tuvalete gidiyorsun diyorum. Mesela 5 güne bir diyor.
<laughs> Eyvah.
Yani kabızsın işte, günde bir kez gitmen lazım düzenli olarak.
<laughs> Eyvah. Evet.
Bunun için kullanılacak bazı besinler var. En başta incir ve hurma.
Evet.
Çok önemlidir.
Onu bir not edelim.
Bu çok önemli. İncir ve hurma.
İncir ve
Hurma ve erik. Siyah kuru erik.
siyah kuru erik.
Zavallı kuru erik. Kuru eriğin kıymeti bilinseydi bu fiyatta olmazdı.
Öyle midir?
Tabii. 50 kuruş.
Pazarda.
Evet.
Aslında 5 lira olması lazım. Neden? Kuru eriğin bir özelliği daha var. Kuru erik bütün bitkiler içerisinde en yüksek antioksidan düzeyine sahip bitkidir.
Enteresan.
Tabii siyah kuru erik.
Siyah kuru erik. Evet.
<coughs> Bir tane
Aslında bunların dışında sözünüzü de kestim hocam. Hatta ben sizden almıştım. Sizden temin etmiştim. Keten tohumu
onu diyeceğim. Önce besinleri söyledim.
tozu.
Evet.
Onu sabahları kahvaltıdan yarım saat önce ılık suyla 2 çay kaşığıyla 2 çay kaşığı aldığımız zaman gerçekten faydası inanılmaz.
Hı hı hı. Hı hı. Hı hı. Tabii ki. Tabii.
İnanılmaz bir faydası var. Hastamız burada, izleyicimiz daha doğrusu burada doğal ilaçları denedim fakat bir çözüm olmadı diyor ama hangi doğal ilaçları denedi o da tabii ki ayrı bir hezeyan.
Şimdi burada önemli söyleyeceklerim var. Öncelikle bu besinleri
İncir, hurma ve siyah kuru erik.
ve ılık su.
Ilık su.
Ya soğuk su içmeyi herkes sever.
Evet.
Tabii yani su soğuk olunca ki ama iş sağlığa gelince keyif ikinci planda kalır değil mi?
Evet.
Benim kendi adıma ürettiğim, bakanlıktan da onay aldığım bir ürün var. Ben onun tarifini vereyim.
Evet.
Keten tohumlu bitkisel karışım. İçerisinde keten tohumu var.
Evet.
Pek çok bitki var ama özellikle rezene var ve sinameki var. Bakın, sinamekiyi günah keçisi yaptılar. Sinameki tıbbı nebevi'de geçen çok şifalı bitkilerden biridir.
Evet.
Ancak sinamekiyi tek başına uzun süre kullandığınızda bağırsak florasını bozar. Mesela şöyle de olabilir. Bir hasta gider birisine der ki ben kabızım. Ne var orada ya? At bir sinameki tamam falan, böyle basit. Bu olaylar böyle basit alınacak olaylar değil.
Evet.
Bunlar birer bilim. Sizin hafife aldığınız, önemsemediğiniz şeyler ileride başınıza büyük problemler açabilir. Sinameki onlardan biridir. Ama belirli oranlarda alındığı zaman sinameki çok faydalıdır.
İnanılmaz faydalı. Evet.
Mesela keten tohumu, rezene ve sinameke, izleyicilerimiz bunları bir toz haline getirirler.
Rezene dedik, sinameki dedik. Toz halinde.
Bir tatlı kaşığı alırlar. Bir su bardağı ılık suyla içerler ve mükemmel etki görürler.
Evet. Bunları tabii sizin eczaneden de temin etmek mümkün.
Temin edebilirler tabii.
Uğraşmak istemeyen veya daha steril...
Olabilir. Elbette.
Ben açıkçası kendi adıma öyle düşünüyorum hocam. Yani benim de bir noktada samimi konuşmak gerekiyorsa izleyicilerimizden çok bir farkım da yok bu noktada. Ben de steril olmasını düşünüyorum. Bunların yapılırken oranlarının iyi belirlenmiş olması benim için çok önemli.
Çok önemli. Çok çok önemli.
Yani keten tohumunu az koyup rezeneyi çok koyabiliriz. Ya da sinamekiyi az çok koyabiliriz.
Tabii, tabii, tabii.
Bunun miktarlarını bilemeyebiliriz.
Evet.
Ne kadar steril olduğu da ayrı bir konu. Ne kadar taze olduğu ayrı bir konu.
Çok önemli.
Nereden alındığı ve ne kadar beklendiği ayrı bir konu. Bunların hepsi tabii ki sıkıntı. O yüzden
Kabızlığın ayrıca bir önemli özelliğini söyleyeyim Muratçığım ben sana.
evet.
Sürekli kabızlık kolon kanserinin bir numaralı sebebidir. Çok önemli. Sürekli kabızlık, irritable bağırsak sendromu dediğimiz hastalığın, divertikülit dediğimiz hastalıkların, basur dediğimiz hastalığın bir numaralı sebebidir. Yani kabız kala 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 bakıyorsun hasta sonunda kolon kanseri olmuş. Divertikülit olmuş. Ya da iltihabi bağırsak sendromları var. Mesela ülseratif kolit olmuş ya da Crohn sendromları yakalanmış. Bunlar hepsi kalın bağırsakla ilgili. Peki kalın bağırsakları bozan en önemli şeyler ne biliyor musun? Antibiyotikler. İşte o yüzden diyoruz bir numaralı hain.
Antibiyotik çok bu konuda şey. Hocam biz millet olarak antibiyotiği hap gibi kullanıyoruz yani.
Yani tabii hapı yuttuk yani. Hapı yuttun diyor, hapı yutuyoruz.
Yani <laughs> hapı yuttuk. <laughs> Çerez gibi kullanıyoruz.
Birincisi kültür antibiyogram. Yahu sana hangi antibiyotik faydalı ona bir baktır. Burada yani yüzlerce kez söyledik bunu.
Tabii amoklavin grubu var, amoksilin grubu var. Bir sürü.
Efendim bu yapılamıyormuş ampirik. Ya ne demek ampirik tedavi falan falan? Nedir bunlar? 20 sene önce ben yapıyordum eczacılık fakültesi öğrencisiyken bugün hangi çağdayız? Neden yapılmasın? Başka konular var. O zaman